Birlik.
Hak-İş Konfederasyonu Kütahya İl Temsilcisi Doğan Cebeci, konfederasyon tarafından açlık ve kuraklıkla mücadele eden Doğu Afrika ülkeleri için başlatılan yardım kampanyasına destek çağrısında bulundu. Öz Orman İş Kütahya Bölge Başkanlığı'nı da yürüten Cebeci yaptığı yazılı açıklamada, Doğu Afrika'da kuraklığa bağlı devam eden açlığa duyarlı davranmanın insanlığın gereği olduğunu bildirdi. Konfederasyonun "Yardım et, bir can kurtulsun" sloganıyla başlangıçta iki yüz bin lira kaynak sağlayarak başlattığı kampanyaya katılmaya sadece konfederasyona bağlı sendikaların üyelerini değil tüm vatandaşları davet ettiklerini belirten Cebeci şunları kaydetti. Üyelerimizin ve halkımızın her kampanyada göstermiş olduğu duyarlılığı bu kampanyaya da göstereceğini düşünüyoruz. Türkiye'nin her yerinde yaygınlaşacak bu kampanya sayesinde Doğu Afrika'daki kardeşlerimizin acılarını bir nebze olsun dindirecek, çocuk ölümlerini durduracak maddi desteğe ulaşmak istiyoruz. Ülkemizdeki diğer kampanyaların bir anlamda tamamlayıcısı olarak gördüğümüz bu çalışmanın bir işçi dayanışması olduğunu ifade ediyoruz. Kuraklık ve kıtlıkla pençeleşen Doğu Afrika'ya can suyu olacağı düşüncesiyle başlattığımız kampanya iki ay sürecek. Hak İş Konfederasyonu olarak başlattığımız bu kampanyaya katılan ve yapacağı bir yardımla bir can kurtulduğunu düşünen üyelerimiz ve tüm Kütahya halkına şimdiden teşekkür ederiz. Cebeci, kampanyaya Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Ankara Cevizlidere Şubesi'nde açtırılan beş yüz yetmiş üç seksen sekiz yüz yirmi sekiz beş bin bir numaralı Türk Lirası, beş yüz yetmiş üç seksen sekiz yüz yirmi sekiz beş bin iki numaralı Amerikan Doları, beş yüz yetmiş üç seksen sekiz yüz yirmi sekiz beş bin üç numaralı Avro hesapları aracılığıyla katılım sağlanabileceğini ve bağışlardan banka masrafı alınmayacağını duyurdu.